Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Daha doğrusu yeni bir seriyle herkese merhaba. Bu seride tuning araçları, modifiyeli araçları inceleyeceğiz. Serinin ilk aracı olarak da arkamdan da gördüğünüz gibi 1.5 litrelik TSI motora sahip Skoda Superb'i konuk aldık. Hatta araç sahibini de kanala konuk alacağım. Neler yaptığını anlatacak, hem motor üzerindeki yazılımları anlatacak, hem de bu aksesuarları, spor yayları vesaire hepsinden bahsedecek. Yazılım iyi midir, kötü müdür? Bu videoda bunları konuşacağız. Hazırsanız tasarımla videomuza başlıyorum. Evet arkadaşlar, test aracımız 2021 model. Aslında dışarıdan baktığımızda klasik bir aile arabası gibi. Çok fazla tuning özelliklerini göremiyorsunuz. 19 inçlik jantlar var. Orijinal spor jantları var. Normalde bu jantlarla satın alınmamış ama aksesuar olarak bunları yapılmış ve fark etmişsinizdir bir tık daha böyle yere yakın gibi, çünkü spor yaylar var ama asıl görünmeyen kısımlarında tuning var bu aracın. Şimdi kaputu kaldırıyorum. Hatta kaputu kaldırmadan size araç sahibini de bir tanıştırmak istiyorum. Araç İshak kardeşimin. Kendisi milli sporcu bu arada. Milli sporcumuz, bisiklet sporcusu. Zaten hız tutkunu. Arabaya da ufak bir yazılım yaptı. Şöyle ben İshak'a çevireyim. İshak hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben İshak Ünal, bisiklet sporcusuyum. Eski milli bisiklet sporcusuyum, öyle söyleyeyim. Şu anda da antrenör olarak bisiklet branşında devam ediyorum. Aracım Skoda Superb 2021 model. Hızı seviyoruz, spor arabayı seviyoruz. Her ne kadar aile aracı olsa da biz yine hızı sevdiğimiz için doyamadık, ekstralar yaptık.
Şimdi İshak, kaputu ufaktan kaldırdım. İstersen bir açalım. Araba dışarıdan çok böyle yapılı gibi değildi, tamam mı? Ama kaputu kaldırınca bir şeyler yapmışsın. Neler yaptın? Buradan bir anlat sen bize.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Katalizörü iptal ettik biz. Damped valve'imizi, damped valve koyduk. Daha sonra turbo beslememiz ve turbonun geri dönüşümü daha verimli olsun diye dup valve'imizi koyduk. Burada blow-off'umuz var. Aynı zamanda kutu içi KN'nin spor hava filtresi var.
Yazılımı da MG'ye yaptırdın. MG Remaps'a. MG'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu araç MG'nin Konya bölge bayisi Semih tarafından yapıldı. Ona da buradan selamlarımızı iletiyorum. Hatta Oto Start abonelerine ekstra indirim de yapıyor. MG Remaps Konya diye aratırsanız Semih'in numarasını bulursunuz. Ben açıklamalara da linkini koyacağım. Yazılım yaptırmak istiyorsanız Semih'le muhakkak görüşün diyorum. Burada göstereceğim başka bir şey var mı? Gerçi yayları değiştirmiştin.
4 süspansiyon değişti. Ayarlanabilir, sertlik yumuşaklık ayarı olan coilover süspansiyonlar takıldı.
Araba şu an bir tık yere yakın mı? Orta ayarda mı şu an?
Şu an orta ayarda. Bunun daha da altına iner. Bundan yaklaşık bir 5 santim daha da yukarıya kalkar.
Şimdi arkadaşlar dışarıdan bu şekilde, içine geçelim. Arabanın hem sürüşüne hem bu yazılım konusuna detaylıca bir değinelim. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, yazılımlı Superb'imizin şu an sürüşüne çıktık.
Arabada standart olarak 1.5 litrelik değil mi? TSI motor var.
Evet. Fabrikasyon 150'lik.
150 beygir, 250 de tork var.
Evet.
Şimdi önce şunu söyleyeyim ben. Yazılım yapıldı dedik buna. MG Remap'ta yapıldı dedik. Yazılıma karşı ön yargısı olan arkadaşlar için şunu belirtmek istiyorum. Bu arabalar fabrikadan zaten belli bir aralıkta üretiyorlar. Tamam mı? Fabrika bu aralığın belki ortasında, belki altına daha yakın olarak tüketiciye bu arabayı satıyor. Yazılım aslında arabanın mekaniğine dokunmadan, değil mi?
Evet.
Arabanın içeriğine giren yakıt miktarını, hava miktarını arttırarak biraz daha arabadan performansı yükseltmeye yarıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Tabii bunu yükseltirken şimdi içeriye ekstra yakıt gönderiyoruz, ekstra hava gönderiyoruz. İşte kaputta gösterdiğin gibi daha fazla hava girecek. Onun için daha iyi, kaliteli bir hava filtresine ihtiyacın oluyor.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle.
Ve bir de arabamız DSG olduğu için, arabanın torkunu gücünü arttırdığımız için DSG'ye de bir ufak yazılım yapılması gerekiyor ki sorun yaşamayalım diye.
Evet.
Senin arabanda bunlar yapıldı.
Aynen. Evet. Şanzımana kalibrasyon yapıldı. Vites geçişleri ayarlandı. 1-2 arası kısa geçiş vardı. Onun 1'den 2'ye atışı hızını yükselttik. Yani daha önce şöyle söyleyeyim. Bir de kalkıyordu araç. 3, 5, 7 derken 2'ye atıyordu. Bu şu anda 15'e çıkınca, 12'ye çıkınca ikinci vitese atıyor. Dururken de daha önce orijinalinde ikinci viteste geliyorsunuz. Tam böyle durma seviyesine gelince 3-5'li hızlara kadar düşünce araba 1'e düşüyordu. Ama şu anda 10 kilometre hızın altına inince, 12-10 kilometre hızlara inince direkt birinci vitese düşürüyor. Bu hem kavrama ömrünü uzatıyor hem daha rahat bir sürüş sağlıyor. Yani ben gayet memnunum bu olaydan.
Tamam. Bu arada arkadaşlar araç İshak'ın ilk, yani araç ilk elden. Doğru mu? Sen 0 kilometre aldın.
Tabii ben sıfır aldım. Bayiden aldım kendim. Elit paket bu. 2021 model. İşin doğrusu o zaman Superb alakasız oldu. Benim hiç aklımda <laughs> olmayan bir araçtı.
Evet.
Arkadaşım önerdi. Skoda Superb var, bak istersen falan dedi. Hani o benim tarzım biliyor. Ben genelde büyük araçları seviyorum, uzun araçları. Daha önce de bilmiyorum nasıl olmuşsa hani Superb hiç dikkatimi çekmemiş benim. Hani görüyordum ama insan bilmeyince, ilgisi olmayınca görünce fark etmiyor yani öyle bir şey.
Tabii.
İnceledim, hoşuma gitti. Hani ilk defa aldığım için biraz ön yargılarım vardı. Paketini de çok araştırmadım işin doğrusu. Sadece ben motoruna baktım. 1.550'lik oluşuna. Fiyat olarak da o zaman bu fiyatta bu paket mantıklı gelmişti. Bu paketi aldım. Ama aldıktan sonra aracı çok sevdim. Sevdiğim için de sürekli ekstralar yapmaya <laughs> başladım.
Evet. Zaten şu devirde araba güncelleyemediğimiz için, yenileyemediğimiz için arabayı en azından update etmek daha mantıklı gibi.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bu 150 beygir sana yetmedi mi de yazılım yaptın veya niye yazılımı tercih ettin?
Şöyle söyleyeyim, ben orijinal binemiyorum. Öyle bir huyum var.
Tamam.
<laughs> Yani ben ilk aldım mesela aracımı. 1500 kilometreye oldu olmadı Stage 1 yaptık. Onu da nedir işte Araba birazcık daha seri olsun, işte yakıt ekonomisi olsun diye. O zaman gayet güzel oldu zaten. Yakıt ekonomisi oluyor direkt uzun yolda falan sakin kullanımlarda. Birazcık da işte basınç açılınca rahat gidiyor. Ama işte nedir olay, bu motorda bu hacimde kasa çok büyük. Mesela bu motor bir Leon'da olsa, Golf'te olsa araba çok keyifli oluyor.
Evet. Tabii çok daha iyi. Yani aynen öyle.
Yani çok ciddi yürüyor. Bir de bu arabada orijinali mesela 17 jant. Araba kasa büyük olduğu için 17 jant çok küçük duruyor.
Evet.
Biz jantları büyüttük, lastik ebatını da büyüttük. 19'a 245-40 yanak koydum ben. Doğal olarak ne oluyor? Güç kasaya yeterli gelmiyor. Biraz daha biz uzun yolda hele hele mesela 150-200 arası gitmeyi seviyorum. Araba bir de yüksek hızlarda daha rahat olsun. Ne bileyim yokuşta ivmelenmesi daha rahat olsun istediğim için ufak dokunuşlar yaptık. Hani aşırıya kaçmadan.
Ne yaptık? Stage 2 yaptık.
Evet.
Değil mi? Sadece siz yakıtı, içeriye gönderdiğimiz yakıtı havayı değiştirdiniz.
Evet. Evet. İşte burada aynen öyle.
Turboya dokunmadınız ama.
Ya normalde turboya da dokunmak gerekiyor tam Stage 2 ayarında olsun diye aslında hani hibritlemek vesaire gerekiyor ama benim nedir aracım daha sıfır olduğu için o tarz bir şey duymadım. Basıncı da biz ona göre ayarladık ama olmazsa olmazlardan biri downpipe'ımız olmak zorunda. Çünkü basınç açıldığı için işte hava filtresinden gelen havaya oranla çıkışın orantılı olması gerekiyor.
Evet.
Bu da en başta downpipe'ın iptal olması gerekiyor.
Tabii.
Katalizörün iptal olup downpipe olması gerekiyor. Ve bunun bir tık ilerisi istenirse spor egzoza geçiyor. Ben şu anda zaten bir sonraki aşamamda spor egzoz olayım var.
Ama istiyor zaten. Yani böyle performanslı bir arabaya bir de güzel de bir ses lazım yani.
Tabii. Evet. Aynen.
Yakışır da yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Egzoza ufak gene değiştirdiniz değil mi? Egzozu.
Ya downpipe'ımız iptal, yine son susturucumuz duruyor. O şekilde. Bahsettiğim gibi dup valve'i koyduk. Turbomuzun blow-off'unu, turbonun hava akışı rahatlasın, geri dönüşü daha rahat olsun diye.
Kaç kilometre oldu yazılımdan bu yana kullandığın?
Yani şu an aracım 30 binde falan. Ben dediğim gibi ilk aldım 1000 kilometre, 1500 kilometreyken Stage 1 yaptım.
Ha, o kadar.
<laughs> Aynen.
Aa,
Daha sonra bir yıl kadar kullandım. O zaman da ne olmuştur? 10.000, 12.000 olsun hadi.
çok iyi.
Daha sonra Stage 2'ye geçtik yani yavaş yavaş üzerine koya koya.
Çok iyi. Yani bir sıkıntı aslında yazılımdan kaynaklı problem olmadığının bir örneği gibi bir şey.
O şekil. Kesinlikle, kesinlikle.
Herhangi bir problem yaşamadın sen. Öndeki ekranı da şey yaptınız mı ya? Gizli özellik falan, yoksa bunun ekranı böyle miydi?
Tabii gizli özellikleri açtık. Şu şekilde söyleyeyim. Elit pakette benim aldığım yılda 2021'de analog normal kadran var. Ben hayalet kadrana çevirdim. Hayalet kadrana çevirdikten sonra logoyu, temayı spor temaya çevirdik. İşte bunun renkleri, desenleri de değişiyor. Bu birazcık işte spor tema, öyle söyleyeyim. Şu şekilde aldığımızda 280 kadran var.
Oo.
Normalde 260, onu 280'a çıkarttık.
Ama şuradaki parça işlemdi. Yani onu arkadaşlar sorarsınız belki yorumlara.
<laughs> Yani evet.
Bura yapılıyor yani, onu belirtelim.
Ya şöyle direksiyonumuz orijinal. Çok sevdiğim bir arkadaşım var.
Buradan da yine ekranları göstermiş olayım.
Yağ ısısını da görebiliyorsun.
Muhabbet ederken. Çok sevdiğim bir arkadaşım var işte. O nedir? Bunun piyasada o parçanın deforme olup da piyasada ikinci eli olmadığı için <laughs> arkadaş bana ısrarla dedi. Ben de onun kopyalamak istiyorum. Daha sonra <laughs> benden rica etti. Ben de parçayı verdim. Daha sonra tekrardan geri alacağım yani o şekilde söyleyeyim.
İyi, gayet güzel ya. Arabanın performansına şimdi şu ışıkları geçelim, bir tadına bakacağız arabanın. Bir de tabii sen yayları değiştirdin.
Tabii.
KW'nin yayları.
Ya şimdi şöyle söylemek gerekirse yine bisikletten ufak bir örnek vereyim. İşim benim hayatım hep performans yönünde oldu. Mesela bir spor yaparken de her malzemenin performansımıza bir artısı olması, işte performansla birlikte daha sağlıklı, işte iki tekerden örnek verirsek bu nasıl açıklayayım size? İşte yol tutuşu, viraj vesaire, hani buralardan yola çıkarsak işte araçta da insanlarımız mesela yazılımı yapıyor, aracı hızlandırıyor vesaire vesaire. Birçok insanın yaptığı olay yanlışlar şu. Bir, aracı durdurmak için güçlendirme yapmıyor. Bir ikincisi aracın yol tutuşu olsun diye süspansiyonunu veya işte yaylarını değiştirmiyor.
Evet.
İşte buradaki en önemli etkenlerden bir tanesi bu araç orijinal süspansiyonuyla, orijinal yüksekliğiyle hani gerçekten çok konforlu.
Tabii konfor odaklı, aynen.
Ondan yana bir şeyimiz yok. Ama nedir? Araba yüksek. Araba siz de daha iyi bilirsiniz. Hız ve spora kaçtığı zaman yere daha yakın olması lazım. Yol tutuşu daha iyi olması lazım.
Tabii.
Bununla birlikte virajlara esnemeyecek, daha kontrollü.
Virajda esnemeyecek.
İşte ben de buradan yola çıkarak en güvenilir, en doğru tercih olduğunu düşünerek STXA'nın coilover'ını aldım. Dört tekerim bağımsız bir şekilde ayarlanabilir. Coilover sistem var. Yani coilover ne diye soracak olan arkadaşlar olursa yine internetten de bakabilir ama kısacası şöyle açıklayayım.
Tabii.
Manuel olarak aracı lifte kaldırıp belli bir ayar aralığınız var. Hani 10 santim gibi diyebilirsek işte orijinal yüksekliğinden 5 santim yukarıya, orijinal yüksekliğinden 5 santim aşağıya ayarlanabiliyor. Ve aynı zamanda benim aracımdaki süspansiyonların sertlik yumuşaklık ayarı var. Hani kullanım tercihinize göre yine onda manuel olarak kule başlarından ayarlıyorsunuz. Bu şekilde ben süspansiyonlarımı STXA'dan yana tercih ettim. Aracın birebir kendi orijinal ağırlığına göre, işte benzinli dizele göre yine ayrılıyor süspansiyon tercihinde.
Hı hı.
İşte ben kendi motor özelliğine göre süspansiyonumu aldım. Ha, orijinaline göre nedir? Şu anda ben normal ayardan daha sert kullanıyorum. Çünkü virajlara girmeyi seviyorum.
Hı hı.
Virajlarda biraz daha sert olmasını istiyorum.
Ama buna rağmen bir piyasadaki coilover'lardan veya bir piyasadaki spor yaylardan çok daha konforlu bir şekilde.
Güzel. Konforu kötü değil aslında, biliyor musun?
Evet.
Yani şu an iyi.
Yani bunun birebir ben yaşayarak şöyle diyebilirim. Virajlardaki hakimiyet, aracın tutuş mesafesi bile arttı yani. Mesela kalkışlardaki bile aracın ivmelenme. Çünkü bu geriye doğru araç kalkarken bir ivme oluyor.
Tabii.
Onu mesela yayların sertliğiyle, süspansiyonun işte rebounduyla onları daha net olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Bu arada hafif sakin sürünce ortalama tüketim 8 litreden 6.7'ye de düştü.
Evet.
Yani öyle de bir güzel oldu. Şimdi şunlar bir geçse aslında yolda kalabalık ya. Şöyle bir 0-100 yapalım diyorum da. Şimdi arkadaşlar yakıt tüketimini tekrar konuşacağız. Bir ufak kamerada ısınma problemi yaşadık. Ama size önce bir performansını göstermek istiyorum. Şöyle bir ufaktan yola çıkalım. Yolumuz müsait olsun. F1'imiz var. F1 kulakçığımız var. Direksiyonu da değiştirmiştin sen zaten, değil mi?
Evet, evet.
Buraya ekstra ısıtmalı direksiyon simidi.
Hı hı. Direksiyonum orijinal fabrikasyon. İşte sadece nedir? Laurin Klement paketi var. Onun direksiyonu. Isıtmalı F1'li direksiyon. Elit paketin orijinalinde F1 yok.
Hı hı.
Ben de F1'e çevirmek istiyordum. Çevirmişken de <laughs> ısıtmalı direksiyon alalım dedik. Biraz işin konforuna kaçtık.
Yapmışken iyisi olsun ya. Şu stop startı kapattım.
Evet.
Yolumuz müsait. Spor moddayız. Klimamız açık. 2 kişiyiz arkadaşlar. Bir 0-100 yapalım. Normalde 10 saniyenin altında.
Evet.
Öyle el freni çekmeyeceğim. Direkt basacağım. Şu an dip gaz yapıyorum. Güzel. 60-70 kilometre. 90. 100 kilometreye ulaştık. 120. Dördüncü vitesteyiz. Vitese müdahale etmiyorum ben. 140. 150. 160. Evet. İyi yürüyor. Yüksek hızlarda iyi yürüyor. 100. Şu an 180 kilometreye ulaştık arkadaşlar. Trafikten dolayı şöyle bir miktar frenledim.
Aynen.
Güzel. Performansı iyi bence. Şimdi tabii yağ ısımız hemen onu da gösteriyor. Böyle bir miktar yükseldi.
Şöyle yapalım. 105.
105 dereceye kadar çıktı. Şeyi soracaktım ben sana. Şimdi yazılımdan sonra ESP'ye müdahale etmek gerekecek illaki, değil mi? Araba yoksa biraz daha patinaja kalacağız.
Evet. Aynen.
Yaptınız. Ona da.
Evet. ESP Sport Mod eklendi araca. Aynı zamanda nedir? Launch Control de ekledik. Launch'la istenirse araçta kalkılabiliyor. Kalkış yapılabiliyor. Şu şekilde TSC kapalı, ESC Sport etkin. Bu şekilde.
Bunları da buradan ayarlayabiliyorsun istersen öndeki ekranda.
Evet. Evet. Aynen.
Evet, performansı güzel ya. Şöyle 90'dan tekrar bir ara hızlanma yapıyorum. 110 kilometre.
Evet, araba performansı hissettiriyor ama. Gerçekten güzel. Sen performansından memnunsun ama.
Tabii.
Stage 2'den memnunsun.
Tabii kesinlikle hani normal kullanım için, işte gündelik kullanım için gayet yeterli. Ha, üstüne çıkılmaz mı? Çıkılır. Bu isteğe bağlı bir şey. Turbo büyütülür. Şu anda MG Remap'ın TSI motorlarda yaptığı S20 projeleri var. Hani biraz hard'a kaçmak <laughs> gerekirse oralara gidilebilir. Ama o da bizim aracımızda çok uygun değil yani. O birazcık daha spor araçlar için uygun.
Evet. Ya bu zaten MG Remaps Volkswagen grubunda, VAG grubuna hakim, bayağı hakim adamlar.
O şekilde. Tabii kesinlikle. Aynen, aynen.
Yani yazılımları iyi, başarılı.
Evet.
Bu da Skoda 1.5 TSI'ya Semih'in biraz çocuk oyuncağı gibi oldu.
Aynen.
Sıkıntı yaşamadın abi, değil mi?
Yok, kesinlikle sıkıntı yaşamadım. Hatta Semih kardeşimizden çokça teşekkür ederim yani. Nedir? Yeri geldi sohbet muhabbet çerçevesinde, yeri geldi kafamızdaki soru işaretleri bizi aydınlattı yani. Her zaman yardımcı oldu. Hiçbir zaman yani geri çevirmedi. Hani nedir? Mesela bazı firmalarda şu oluyor. Gidiyorsunuz işte dosyaya yazıyorlar, şey yapıyorlar. Al abi bu oldu. Mesela ben o tarz şeylerde biraz titizimdir. Ben aracı dosya yazılır, binerim. Aracı kendim bir kullanırım. Kendi sürüş tarzımla. Ha şurada da bir dipnot geçeyim. Herkesin bir kendi sürüş tarzı vardır, stili vardır. Kendi kullanış, gaza basış oranı vardır.
Evet.
Buna göre araç da kendini işin açığı kalibre ediyor. Yani benim de mesela kendi sürüş tarzım var. Ben aracı kullandım, baktım işte beğenmediğim yönü olduğunda işte şu devirleri şöyle ayarlayalım, işte şuralara şöyle yapalım gibi istişareler ettik kendi kafamızda ve daha sonra istediğimiz sonuca ulaştık. Şu anda yani ben aracın gidişinden de kullanımından da memnunum. Şu kullanıma verdiğimiz yakıt, verdiğimiz işte performans gayet iyi.
Aynen. Ha, yakıtı söyleyecektik. Orada bir videomuz kesilmişti.
Evet.
Şimdi mesela yola çıkarken 8 litre ortalama vardı. Genelde sakin kullandık.
Aynen.
Bir gazladık ama ortalama tüketim 7.4 gösteriyor.
Aynen.
Zaten bu arabaların tüketimi aşağı yukarı böyle. Sen yakıtta bir artış, düşme veya hani bir şey hissettiğin bir şey oldu mu?
Şöyle söyleyeyim. Mesela Stage 1'i yaptık biz ilk olarak. Seviye seviye zaten gitmek gerekiyor. Stage 1'i yaptıktan sonra aracın zaten yakıt değerleri orijinale göre çok daha düşüyor.
Aha.
Ama biz Stage 2'ye çıktık. Stage 2'de de şöyle bir olay var. Yani sakin kullanırsanız uzun yolda işte 100-100, 90-90 giderseniz yakıtınız yine düşüyor. Ama dip gaz sürekli arabayla hızlı bir şekilde kullanırsanız 10 litrelere falan çıkıyordum.
Evet.
Ha, şu anda Stage 2 ile 12 litrelere de çıktığım oluyor. O kullanıma bağlı.
Tabii daha çok daha çok besliyorsun içeriği.
Evet, evet. Ama uzun yolda mesela ben ailemle, eşim, ben iki çocuğum, bagajımızda yüklü bir şekilde benim memleketim Adana. Adana'ya gittim mesela. Buradan Konya'dan Adana yolunu bilen arkadaşlar için söylüyorum. Düz yolda ben 4.3-4.4 litreyle Adana'ya gittim. 330 kilometreyi.
Çok iyi.
O şekilde.
Ha, genelde de uzun yolda çok sakin giden biri değilim. Benim genelde uzun yolum 140 ile 180 arası, 200 arasıdır. O şekilde de Adana'dan geri geliyorum. 6,5-6,8 litre yakıyor.
Gayet iyi abi. Böyle performans için güzel tüketim.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu videoları, bu seriyi çekmemizdeki amaç işte yazılımın aslında düşünüldüğü gibi kötü olmadığı, yani iyi yapılırsa, iyi bir usta tarafından yazılım atılırsa güzel sonuçların ortaya çıkacağını göstermek. İşte gördüğünüz gibi 0 kilometre araç. İshak kardeşim kullanıyor, ilk elden kullanıyor.
Evet.
Bu arada İshak'ın Instagram adresini açıklamalara yazacağım. Aklınıza takılan soru varsa direkt ona da sorabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Oradan ekleyin.
Evet.
Hatta zaten kendisi milli sporcu dedik. Desteğinizi de gösterin.
Kesinlikle sağ olun.
Şimdi tabii fiyat hep değişken de bir ortalama fiyat isteyeceğim. Mesela 2023'ün yazında, Ağustos'unda çekiyoruz biz bu videoyu.
Evet.
Ortalama senin bu arabaya yaptığın masraflar, bu yaylar vesaire, işte yazılımlar filan, maliyeti ne olur aşağı yukarı?
Hı hı. Ya birebir benim yaptığım gibi bir şey yaparsak ortalama şu an bir yazılım, net bir şey bilmiyorum ama tahmini konuşuyorum. Çünkü ben yaptırdıktan sonra çok uzun zaman geçti. Şu anda yanlış değilsem 5000 TL civarlarında, 6000 TL civarlarında yazılımlar yazılıyor, dosyalar.
Hı hı.
İşte süspansiyona gelecek olursak benim kullandığım süspansiyon ben aldığımda 1300 dolardı.
Hı.
Şu andaki fiyatını bilmiyorum. Yine dolar olarak belki aynıdır.
Aynıdır, aynı.
1300-1400 dolardır. Sadece kur farkı olduğu için.
Evet.
İşte onun dışında downpipe yapıyoruz arabaya. Benim yaptığım yani. Downpipe'ı da yapmak istediğinizde şu anda 4000 TL'lere falan o civarlara yapılıyor. Yine buna ek olarak egzoz düşünürseniz egzoza girmeniz gerekiyor.
50-60 bin lirayı bulacak gibi.
Yani dup valve'a da girersek şu anda da bir dup valve 7000-8000 TL civarlarında. İşte bunun performans filtresi var. Filtre de yine 2500 TL civarlarında.
Hı hı.
Yani onun dışında diğer şeyler aracın opsiyon olarak işte keyfi olan şeyler, ne bileyim hayalet kadranı, ısıtmalı direksiyonu, işte ondan sonra gizli özellikleriydi.
Ekran.
Ondan sonra ben aracıma şerit takip, adaptif cruise kontrol, tabela okuma özelliklerini eklettim. Bunları arttırabiliyoruz yani.
Çok iyi ya.
<laughs> Bu kişiye kalmış bir şey.
Arabayı satarsan düşünürüz <laughs> diyormuşum böyle. <laughs>
Ya kendi adıma hani söylemek için değil, ben aracımı, her aracı seviyorum yani. Kullanırken araçla bütünleşiyorum. Benim mesela sattığım araçları genelde arkadaşlarım alır. Pek yabancıya gitmez yani, öyle söyleyeyim. Çünkü aracı severek kullanıyorum. Sevdiğim için de aracıma bakıyorum. Aracın isteklerini karşılıyorum.
Evet.
Mesela 90'dayken bile sarıyordu az önce fark ettiyse.
Sarıyor. Kesinlikle.
<laughs> 19 jantlarla 245 lastikle.
ESP yanıyor.
Bunun orijinali 235 mesela.
Vallahi sarıyor yani.
Ben daha geniş taban kullandım. Daha çok tutunsun diye.
Çok iyi ama ya.
Mesela
Araba bayağı güzel, keyifli olmuş ya.
Evet.
Ya normal Skoda'nın Superb'ini biliyoruz hani böyle konfor, daha konfor odaklı.
Evet.
İçeride fıs fıs gideceğim böyle.
Aynen.
Ama bu araba konforu zaten veriyor. Bence yaylar öyle çok kötü değil yani.
Evet.
Kesinlikle kaliteli belli.
Evet.
Bozuk zeminlerde. Bir de spor.
Şöyle söyleyeyim. Bu yağ şu anda orta sertliğin bir tık üzerinde. Bunu en yumuşağı aldığınızda aşırı yumuşak oluyor. Jip gibi. Uzun yolda uykunuz <laughs> geliyor.
O kadar.
Öyle söyleyeyim yani.
Çok iyi ya.
Ben en yumuşakta kışın kullandım sadece. Yani dedim bu yeter. Yazın bunu kullanmayayım dedim. Biraz bir de yazın havalar ısınıyor. Daha agresif araba kullanmaya başlıyoruz. Sertleştirdik. Daha keyifli oldu.
İyi, eline sağlık. Vallahi çok güzel oldu. Video da güzel olmuştur inşallah arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk seriye böyle başladık. Artık böyle sizin yönlendirmenizle farklı arabaları çekeceğiz. Farklı markaları da çekeceğiz. Hatta ben direkt Semih'i konuk alacağım. Yazılımla alakalı sorularınızı direkt ona soracağız.
Evet.
Kafanıza ne takıldıysa, yakıt mı, işte performans mı, arıza ışığı mı, ne takıldıysa hepsini direkt ona da soracağız. İster yorumlara yazın, ister Instagram'dan yazın. Ama şunu da söyleyeceğim. Takip ederseniz, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Daha çok insana, daha çok arkadaşa ulaşırsa bu otomobil sevgimiz mutlu oluruz.
Kesinlikle. Takip olup destek vermek en önemlilerinden bir tanesi.
Aynen öyle.
Burada bir emek var çünkü.
Aynen. İshak teşekkür ederim. Katıldığın için, konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Eline de sağlık. Gerçekten araba güzel olmuş. Yani arabayı satarsan buradan hatta duyuralım yani bu arabalar kaçmaz arkadaşlar. Bu kadar emek verilmiş, bu kadar orijinale para harcanmış.
Evet.
Güzel arabalar ya.
Ya ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Her zaman orijinalciyim ve birebir orijinal ve uyumlu parçalardan yapma yanayım. Ve şöyle bir not daha geçeyim. Ben aracımın her zaman bakımlarını veya bir sorunu olacaksa olmadan yapan biriyim. Mesela bakımı serviste bile ben 10.000 11.000 kilometrede bakıma götürmüşümdür. Normalde servis bakımı 15.000 kilometrede bir olur. Ben hep o kilometre gelmeden giderim yani.
Evet. Aynen ya. Ben de öyle ya.
Bir sorun varsa örnek veriyorum, hani bizim ülkemizde genelde şu yapılıyor. Parçaya bakılıyor, %60 ömrünü doldurmuş. Abi bu daha gider diyor. Öyle bir şey yok. Ondan hani bir eskimeye yüz tutmuşsa değiştiririm yani, beklemem.
Çok iyi.
Çünkü kırılıp yolda kalacağına kırılmadan değiştirmelisin.
Tabii. Kesinlikle. Peki arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Tamam.